Paylaşımda bulunulan tüm sözler, paylaşımda bulunanın sözleri gibi. Beden hapishanesinden çık. Öyle bir söz söyle ki her iki cihanda da geçerli olsun. Esas değerli olanlar, kendi kimliğini başka bir kimliğe bağlayanlar değil, kendi gerçek kimliğini fark edenlerdir. Paylaşımda bulunulan tüm sözler, paylaşımda bulunanın sözleri gibidir. Büyükler sever, küçükler sevilir. Sevmek, size sevilmekten hoş geliyorsa olgunlaşmışsınız demektir. Beden hapishanesinden çıkamayan, neden hapishanesinden çıkamaz? Öyle bir söz söyle ki, her iki cihanda da geçerli olsun. Birisinin titretiyorsa bakışı iliklerinizi, etkiliyorsa duruşu nefeslerinizi, dinlendiriyorsa sesi gönüllerinizi, işte odur, o. Başkalarına yönelenlerin gönülleri çok dardır. Kendine gelenlerin gönlünde ise huzur vardır. Her şey boştur. Fakat Allah ise samettir. Samet, son anlamına gelir, hiçbir boşluğu olmayan bir doluluktur. Biz bir aileyiz. Ben, sen, o demekten geçen, gerekirse kendinden bile geçip biz demekten asla vazgeçmeyen. Edeplilere selam olsun. Edepsizlere ise selam üstüne selam olsun. Çünkü selama çok ihtiyaçları var. Her yazılana kafanızı takmayın. Kendinizi zora sokmayın. Sadece sizin için yazılana bakın. Yazılının tadını çıkarmaya bakın. Benim konuştuğuma bakmayın. Aslında ben susuyorum. Benim sustuğuma da bakmayın. Aslında ben konuşuyorum. Anlayana. Güzeli görebilenin kendisi daha güzeldir.
Sevgili dostlarım, insanların zaman tuzağına yakalanarak çok büyük sıkıntılar yaşadıkları günümüzde sizlere B sırrı ile Allah'a iman etmenizi, kendi iç sesinize kulak vermenizi, büyük sıkıntılar içinde olan insanlara yardımcı olmanızı tavsiye ediyorum. Bunun için gereksinim duyduğunuz güç ve kuvvetin sizlere şah damarınızdan daha yakın olduğunu hatırlatırım. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Ali İmran 18. Allah kendinden başka bir ilah olmadığına şehadet etti. Övenin de, övülenin de, aşığın da, maşuğun da, sevenin de, sevilenin de, görenin de, görünenin de bir görüntü olduğunu idrak ederek şehadet şerbetini içenlere ne mutlu. Kendisine özgürlük verilen varlığa kul, özgürlüğü kısıtlanmış olana ise köle denir. Bizler Allah'ın sonsuza kadar özgürce yaşamamız için var ettiği özel varlıklarız. Bu dünyada bulunuşumuzun nedeni de bu özelliğimizi keşfetmemiz içindir. Seyrim sırasında kendinden başkasını görmeyenleri gördüm. Kendi aynasında kendini seyredenleri gördüm. Her şeyden, hatta kendinden bile geçenleri gördüm. Önce kendinden geçip sonra yine kendine gelenleri de gördüm. Ama inanın ne gördüysem hepsini kendi yüzümde, kendi gözümle, özümle gördüm. Ben sana seni nasıl anlatabilirim ki? Ancak sen bana beni anlatabilirsin. Tıpkı annelerin çocuklarına kendilerini tanıttığı gibi. Kızmak mı? Yargılamak mı? Suçlamak mı? Affetmek mi? Hepsi bitti. Sevgiden, muhabbetten ve dostluktan başka hiçbir şey kalmadı benim dünyamda. Sağa selam, sola selam, kendini bil ve selam. Şimdiye kadar hep ilmi hal bilgisi öğrendik. Biraz da ilmi lal bilgisi öğrensek nasıl olur?
Ey sevgili! Bütün kalpler sana kucak açmış, seni bekliyor. Hangi gönüle girersen gir, orada sen kendini bulursun. Anlarsın kendinden başkasının olmadığını. Her yerde olanın kendin olduğunu. İnsanoğlu bir hiçtir. Her şeyi içinde barındıran. İnsanoğlu hem cahildir hem de zalim. Kendini bilmediği için cahil, kendi kendine zulmettiği için de zalim. Ne mutlu, nardan, nurdan geçerek sırra vakıf olana. Perdeler, perdeler, karanlık perdeler, nurdan perdeler. İnsan farkında olmadan kendini kendinden perdeler. Herkes kendisine bir koza örüyor. Dün sürünen artık bugün hızla yürüyor. Gören gözler her şeyi apaçık görüyor. Gülen yüzler bugün daha da çok gülüyor.